Şimdi bu şarj cihazı durduk yere bir yanmıştı. Daha da fazla da kullanmamıştık. Bunun bir içini açalım, bir bakalım. Ne göreceğiz içinde. Kullandığımız böyle bu tipteki şarj cihazlarının içi böyle bir devre varmış. Şurası komple yanmış. Evet, bu alev alev yanmıştı. Hatta şu şu anda çıkmıyor yani. Bu da ekranın şeyi. Özür özür. Output burası. Çıkış yeri burası. Input burası. Output burası çıkış. Çıkışta bayağı bir sıkıntı yaşamış bu cihaz. O yüzden lipopilleri şarj ederken şarja bağlayıp kesinlikle çekip gitmeyin. Gözümün önünde bu alev alev yandı.